Delinmesin bir daha diye. Ondan dolayı.
Yani bu
Şimdi röportaj yapacağız. Seninle de röportaj yapalım istiyorsan.
Gidelim şuraya da.
Oraya da mı gidelim?
He.
Size biraz anlatayım.
Biz burada kömür yakıyoruz. Mangal kömürü. İşte bunun odunlarını dağlardan toplayıp tarlamızın içlerinden, kenarlarından, yani oralardan toplayıp gelip burada gördüğünüz gibi kömür yakıyoruz. Bunun başında işte gece gündüz 24 saat nöbet tutmak zorundayız. Şimdi ocaklar yanarken deliniyor. Yani deliniyor, hava alıyor. Duman çok çıkıyor. Çok çıktığı zaman kül oluyor. O da bizim emeğimizin boşa gitmesi demektir. Dolayısıyla 24 saat başında durmak da gerekiyor. <laughs> Yani en az bir hafta 10 gün falan. Bu ocak aşağı yukarı bir hafta 10 gün rahat bir şekilde sürer. Alışverişe gideceğim. Cuma'ya pazar oluyor bizim köyde ya. Alışveriş yapmak için başka bir şey olursa.
Olsun, hiç öbürkünde diğerlerinde olmaz.
Yani ben onu
Liraydı. 20 liraya çıktı. Eşimle beraber birlikte çalışıyoruz. Ev yakın ama ev yakın olsa da sıcak yatağa girdin kakasın gelmez. Orman Genel Müdürlüğü'nden izin temizleme raporu çıkarttırarak temizliyoruz. Bunun yaklaşık ortalama bir tonluk bir kömür çıkacak şekilde yığdığımız ocaklarımız 7-8 gün yanır. Tek tek o toprağın içinden çıkarırız malzemeyi, kömürü. Bir gün temizlemesi sürer, soğutma çalışması sürer. İkinci günde de çuvallaması, paketlemesi sürer. Yani yaklaşık bir ocağın işçiliği ortalama 10 gün, 11 gün. Zahmetli bir iştir. Bunun başında 7-24 saat nöbet tutarak bekliyoruz. Uyuyakalırsak emeğimiz, işçiliğimiz boşa gider. En ufak bir delinmede, hava almasında malzemenin küle dönmesi demektir.
Biz de malzememizi.